Bozo, are you dumb dum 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 dum?
Hayat bazen
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime.
Açmam nafile isteme son nefesimde ellerinden. Ben yoksam seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Ala.
А нам было интересно. Ой-ой-ой.
Goodbye, Mike. Isn't it lovely? Where are you? Alone.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek çünkü
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Sevdiğin kadar sevilirsin diyen şaire sesleniyorum. Çok hayal kuruyorsun be usta.
Sang songs with all our childhood friends, and it went like this. Say, oops, I got none.
Tamam, her şey normalde. Telefonla banyoda ne izleyeceksin? İzleyip ne yapacaksın? 5 dakika yıkanacaksın, çıkacaksın zaten.
Sen az önce derste beni bozmaya çalıştın değil mi? Evet. Karabiber tuz, eşeksin sus.
Bir dakika. Karabiber ayran. Kapak oldun yayla.
Uçuyor yıldızlara müptezel boyu.
Dance karengi, na na na, romance karengi, na na na.
Discontent, I'm finally facing it all, fearless.
Yaptım ki.
Let's go get him, get him. Let's go get him. Let's go get him.
Yes! Bing! Oppan Gangnam Style.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Popişleri popişimizi yıkayalım uzun uzun popişimizi. Popişimiz temiz ama şimdi de burada havlu yok.
We'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the water.
Hanımefendi madem bir süre buradayız neden tanışmıyoruz? İsminiz nedir acaba? Mine! Güzel isim. Dalga geçmeyecek misin? Aa saçmalama, niye dalga geçeyim? Deli Mine.
Crashing! Crashing!
I'm eroding!
Hey Nita! What's this?
Let's go!
Please! What's this? Muy caliente! See ya! Nice piece
Üstüme iyilik sağlık.
Üstüme iyilik sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakmama alın afoslar.
Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня вся это черно-белая кассета, детка. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня вся.
Папа начальник полиции.
Eğer çok zengin olsaydım anneme nokta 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 alırdım. Tuncay, senden başlayalım.
Hocam ben Ferrari alırdım. Düt düt. Hocam ben de uçak alırdım. Hocam ben de çiçek alırdım.
Ya Gökhan yavrum, dolu pahalı alınacak şey varken insan gidip çiçek alır mı oğlum?
Tamam da hocam, o pahalı şeyler toprağın altındaki birinin ne işine yarayacak ki?
Bienvenidos a la cripta.
Mortis is here. Slice and dice. Mortis is here. Creatures of the night. Mortis is here. Slice and dice. Mortis is here.
It's the dream.
Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas.
Somebody call for Surge! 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 Go, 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 go! Let's go!
Aptal herif ya! Yeter ya!
Abicim beni bir bırak.
Bienvenidos a la cripta.
Max Energy! Max Energy! Max! Max Energy! Max Energy! Down.
Доброе утро, пацаны.
In. Breathe out.
Haydi söyle onu nasıl sevdim? Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu.
Taş gelir üstüme, aynalar yüzüme.
ويلي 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 ويلي.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Sen çağırdın yine ya.
Olanları duydun mu?
Ne olanları?
Eski sevgilisi son bir kez buluşalım diye çağırmış. Sonra tecavüz etmiş. Dövmüş, boğmuş, cesedini yakmış. Bir varilin üstüne koymuş ve üzerine beton dökmüş. Çok üzgünüm.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Açık giyinmeseydi o zaman. Allah Allah, hep erkeklerden buluyoruz kabahati zaten. Ne? Ne?
Cesedini morgdan alırsın kız kardeşini.
Ne?
Gidiyorum bu dünyadan, hakkım helal değil, görüyor yaradan.
Bienvenidos a la cripta.
Bubble Trouble! Batter up! Bubble Trouble! Let's play! Bubble Trouble! Oh my gosh! Bubble Trouble! Baby, bye bye!
Arjantin ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
<laughs>
Olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.